Selamlar, ismim Şeyda, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle çantamda ne var onlara bakacağız. Duydum ki çantamda ne var videoları tekrardan meşhur olmuş. Sonra dedim böyle evden de yeni gelmiştim. Neden böyle gerçekçi bir çantamda ne var videosu ben de çekmeyeyim. Şimdi böyle tek tek açıyorum. E, aslında şey böyle ben çok fazla küçük çanta kullanabilen bir insan değilim. Son zamanlarda kullanıyorum, alışmaya başladım ama genelde böyle büyük bu e, shopping bag tarzında büyük çantalar ya da böyle sırt çantaları seviyorum. Çünkü içine bir sürü şey konulabiliyor, yani çok daha kullanışlı oluyor bence. Ama son zamanlarda küçük çantalarda kullanıyorum. Ee, yeni aldığım bir kitap, geçen hafta aldığım Nil Karaibrahimgil'in Kanatları Var Ruhunda. Yani çantamda mutlaka bir kitap olur. O zaman ne okuyorsam o olur. Ya da böyle kalın bir kitapsa ince başka bir kitap mutlaka çantamda olur. Çünkü böyle minicik bir arada bile işte çocuğu okula bıraktım ya da almaya gittim beklerken falan gibi böyle minik aralarda bile can sıkıntısı demeyeyim de bilmiyorum, kitap okumayı çok seviyorum. O yüzden her arada fırsatta mutlaka kitap okurum. Mutlaka bir kitap ve bir küçük defter mutlaka olur. Yazmayı da çok seviyorum. Hatta bazı şeyleri unutmayayım diye aklıma bir şey geldiği zaman mutlaka yazarım işte. Belki bir içerik fikri olabilir ya da gördüğüm hoş bir şey olabilir, duyduğum bir şey olabilir ya da aklıma gelen bir yazı olabilir, fark etmez. Yani her şeyle ilgili, çocuklarla ilgili, benimle ilgili, iş hayatıyla ilgili, her şeyle ilgili şeyleri böyle hani telefon notlarla da kullanıyorum ama böyle biraz eski kafalıyım sanırım o konuda. Direkt böyle deftere yazıyorum. Güneş gözlüğüm. Güneş gözlüğüm de kırıldı bu arada. Yaptıracağım. Yanıma da aldım ama unuttum yaptırmayı. Yani kırıldı dediğim sadece sapı çıktı. Aslında çok zor bir şey değil ama vida kaybolduğu için kendim yapamıyorum. Sevdiğim bir güneş gözlüğü. Ray-Ban'in bu Boyfriend modeli. Unisex bir model. Zaten böyle şey biraz daha maskülen modelleri seviyorum sanırım. Bu da böyle güneş gözlüksüz yaz kış çıkmam mutlaka yanımda olur. Cüzdanım. Büyük cüzdanlar da seviyorum ama böyle bu boy çok ideal oluyor bence. Her şey sığıyor. Cüzdanım Mango'dan. Bunun çantası da var bende. Hatta böyle şey bir de çanta koleksiyonum gibi bir video çekip onları da göstereyim istiyorum. Buna geçmeden önce bütün şeyleri bitirelim, sonra buna bakalım. Ee, anahtarım. Bakıyorum bakıyorum. Bir kolonya çıktı. <laughs> Kabından çıkarmışım. <laughs> Hani o kadar özenli. Normalde böyle hani bir gözlüğüm var ama çok kullanmıyorum. Lens de çok takmıyorum. Var aslında lensimde. Ee, kör kör <laughs> geziyorum. Astigmat var. Numarası çok büyük değil ama gözlüğüm hep yanımda çünkü araba kullanırken hani görüyorum tabii ki çok büyük bir numarası değil ama bilmediğim bir yere gideceksem özellikle levha takibinde mutlaka gözlüğümü takarım. Ve tabii ki bir paket ıslak mendil, bir paket de selpak. Aslında böyle şey işte anahtarlık, kolonya, selpak, ıslak mendil. Bunlar içinde bir çantam daha var. Onu koyuyorum. Daha büyük bir çanta olduğu zaman. Ama bu sefer aldığım ıslak mendil hem daha büyüktü böyle. Bunu tercih ettim. Biraz bebek ıslak mendili sanırım yanımda olsun diye.
O yüzden de böyle ayrıca attım içine ama yani böyle çantada anahtar ara ya da şu göze koy mutlaka aklımda çok kalmadığı için böyle bunun gibi bunun bir tık büyüğü daha bir çantam var. Böyle ikisini bir atıyorum ki böyle sanki düzenleyiciymiş gibi kullanıyorum onları da. Gerçekten çok gerçekçi bir <laughs> çantamda ne var videosu oldu. Normalde <laughs> çantamda sabit duran glossum, işte dudak kremim ayrı ama bunları atmışım. İşte M A C'in bir ruju var, kırmızı ruju. Bunu sürmüştüm çünkü. Bu var yanımda. Kiko'nun gloss'u yine çantada kalmış ve kolonyam dediğim gibi mutlaka minik bir kolonyada işte pandemi alışkanlıkları mutlaka yanımda oluyor. Gelelim bu böyle her zaman yanımda olan minik çantama. E, tabii ki de bir dudak kremi mutlaka oluyor. Hijyenik pet mutlaka bulunduruyorum. Bana lazım olur, başkasına lazım olur. Hani böyle liseden falan hatırlarsınız. Unutanlar birbirine <laughs> sorar diye. Ben de hani her zaman çantamda mutlaka bir iki tane olur. E, bu Flormar'ın Lip Glaze'i, bu yirmi iki numara çok seviyorum. Hatta şu an dudağımda da bu vardı ama çıkmış sanırım. Tabii süreli bayağı oldu. E, bu da yanımdaydı çünkü bunu sürmüştüm bugün. Bir el kremi mutlaka yanımda oluyor çünkü ellerim çok kuruyor. Yves Rocher'in kremlerini de seviyorum. Hem böyle yapısı hafif hem de boyut olarak küçük. E, bu Flormar'ın allığı çok başarılı. E, bunu da böyle yine yanımda tutuyorum. Bayağı makyaj tazeledik. Böyle elimle bile pıt pıt pıt. Hatta göz kapaklarımı da böyle dışına doğru biraz yapıyorum. Dudağıma hafif renk verebiliyorum. Çok amaçlı bir ürün olduğu için bu da mutlaka çantamda oluyor yanımda. Bir de son zamanlarda bunu da yanıma alıyorum. Flormar'ın Brow Up kalemini. Bunun rengi de çok tatlı. Bu da yine böyle far gibi de kullanılır. Aydınlatıcı gibi de kullanılır kesinlikle. Ee, şöyle kaşları daha kalkık göstermek için kullanılan bir ürün. Bunu da seviyorum. Sevdim yani. Öyle bunlar oluyor içerisinde. Başka neler oluyor? Bir böyle dikiş kiti mutlaka mutlaka olur. Çünkü hani böyle iplik, iğne falan tabii ki böyle dikmiyoruz. Bir, bir şey yapmıyoruz ama bunun içinde çatal iğne falan da var. Bence kullanışlı. Ya da işte seyahat için ayrıca bir çanta yapmama gerek kalmıyor. Çok pratik oluyor. Mutlaka bir toka yanımda olur. Bir de son olarak yine pandemi alışkanlığı bir dezenfektan da yine yanımda bulunuyor. Evet böyle işte telefonum oluyor onun haricinde. Kulaklık kullanacağım zamanlar kulaklık oluyor. Çantamda bunlar oluyor. Yani böyle kitabım, defterim mutlaka var. Böyle bir minik makyaj tazeleyecek değil de renk verecek bazı ürünler, ihtiyaç olabilecek hijyenik işte selpaktır, ıslak mendildir falan onlar. Ee, böyle yani bunlar benim sabit çantamda olmazsa olmazlarım. Sizin için neler olmazsa olmazlar? Başka neler <laughs> eklenebilir? Sizce neler fazla? Yorumlarda buluşalım. Beni takip etmeyi de unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.